Bu insanlar sıfır I Q hareketler yaparken kameralara yakalandı. Öncesinde kanala abone olmayı unutma. Tek konuştuğum erkek sensin demiş ve herkese aynı snap'i atmış. Ve abla yakalandın. Şu an attığın snap'ler hepsi yan yana ve ne yapacaksın <laughs> yani bak herkes şu an foyan ortaya çıktı işte, bak kaç kişi atmış, dokuz kişi atmış. Bir kişiyle konuşuyorsan bir kişiyle konuşuyorsundur. Yeni jenerasyon D V D'yi nasıl alacağını bilmiyor. Hayır, ortasındaki tuşa basman lazım ya. Abi D V D'yi nasıl çıkaracağını bilmiyor. <laughs> Eminim ki aramızda var bu D V D kutularından nasıl çıkaracağını bilmeyen. Ortasındaki tuşa basmanız lazım. Biz bunların az mı koleksiyonunu yaptık? Bu arabanın o kumsalda ne işi var? Ay süper kar, hyper karlı adam kumsala girmiş ya. Gerçekten çıldırmak üzereyim <laughs> şu an. O arabayla kumsalın orada yani amaç neydi? Ne olmasını bekliyordun? Ev kamerası. Abi bir şey mi çalacak? Abi. <laughs> Abi kendini kargoya verdi bir anda. <laughs> Ne güzel bak kutunun içine ne güzel daldı ya şöyle orada uyumaya başladı. Bugün ablanın kardeşi aramış ve okulda doktora gitmiş, okuldaki doktora. Doktor demiş ki senin arkan böyle dalgalı. O da onu böyle övgü zannetmiş. Teşekkürler demiş. Doktor demiş ki hayır bu övgü değil. Sende skolyoz var. <laughs> Gerçekten nasıl bir şey ya? Doktor diyor ki işte şey, arkanızda büyük bir şişlik var falan. Sen de zannediyorsun ki hani övgü var. Aa, teşekkürler diyorsun. Hayır övgü değil falan değil, fıtıksın. <laughs> O anki o utanç verici anı düşünebiliyor musunuz? Hemşireye böyle teşekkürler ya falan diyorsun. O diyor ki yok ya hastalık. <laughs> Bu nasıl bir şans? Abla şu an ağırlığı kaldırdı. Yalnız telefon düştü abla. Onu baştan uyandırayım. Telefon! Aa, telefon kırıldı. Hehe, çok güzel kaldırdın. Aynen ya, telefon gitti. Ama gerçi abla nereden bilsin yani, ağırlığı kaldırırken telefonun düştüğünü görmedi ki. Neden bunu bana yaptılar? Ne yaptılar? Ne güzel tavuk. Tavuğun içi yok. <laughs> Sadece dışındakini göndermişler, içini vermemişler. Senin tavuğu biri çalmış abi, çalmış. Farkına varana kadar ne kadar tuz ekleyebilirim? Abi ooo, bir önüne bak artık ya, telefonda yaşıyorsun. Oho. Bak bak olaylar geçti gitti. Heh, afiyet olsun. Evet çok güzel içtin, tebrikler. Telefona bakmaya devam. Lütfen alışveriş listesine ketçap ekle. Hayır ya. Abi alışveriş listesine ketçap koymuş. <laughs> Hayır o gerçek değil değil mi? Yani eğer gerçekse sen bu yazıyı böyle anladıysan sen doğru doktora görün. Telefonla konuşan insan her şeyi yapabilir. Bilirsiniz bak böyle konuşursun, orada elinde bir şeyle uğraşırsın falan. Videoyu çeken abla diyor ki ben bununla uğraşıyordum. Ondan sonra telefonla konuşurken bunu alnıma takmışım. Ve alnıma nasıl taktığımı da bilmiyorum çünkü telefonla konuşuyorum. Şuna bak, alnı morarmış ya. <laughs> Alnını vakumlattırmış. Oradan alnı mosmor. O yüzden telefonla konuşurken bilmiyorum, hareketlerinize dikkat edin. Ben de mesela telefonla konuşurken yürürüm. Bir konuşma varsa ben yürürüm abi. Yani beni böyle Ankara'dan Bodrum'a yürürken görebilirsiniz. Aquapark geliyor Yaşar'dan. Ey, mükemmel bir atlayış değil. <laughs> Açı niye öyle oldu ya? Abi niye gidemedi? Hayat hilesi.
Saçma bir video geliyor değil mi? Aa, oradan niye geçiremiyorum? O zaman evet, onu kesmeliyim. Şu an I Q'm çok düşüyor. Evet, oradan. Heh, şimdi kurtarabilirsin. Evet, e, buradan Kabi Reis'e sesleniyorum. Kabi Reis neredesin? Şuna bir öğret. Gerçekten denedi. Smaç. Abi sen daha potaya yetişemiyormuşsun ki, sen neyi denedin ya orada? Geliyor smaç basmak için. Sen yani daha potaya bir insan boyu daha var yani. <laughs> Sen neyi denedin orada? Neyse, en azından denedi. İçinde kalmadı, denedi yani. Bu tavukları yemenin en doğru yolu soğuk içeceğe batırmak mı? Gerçekten yani şu an iğrenç bir şey oldu. Bak bu ne bu? Portakallı içecek midir nedir? Niye bandırıyorsun abi ona ya? Suya falan bandırıyor. Hayır ya. Sizce buradaki posta kutusundaki problem nedir? Bakın onu oraya dikmişler. İşte kazmışlar, onu oraya koymuşlar. Bir problem var. Abi diyor ki ya bak bir problem var. Çocuk diyor ki bence iyi görünüyor yani. Gayet çok da okey yani. Sizce problem ne burada abi? <laughs> Ters koymuşsunuz, farkında mısın? Onun yola doğru bakıyor olması lazımdı. yedi saatlik işten sonra. yedi saat ne yaptınız ya? Tamam, kapağı takmış da. <laughs> Kapanmıyor ki. Tabii yedi saat çalışmanın sonunda kafa gitti değil mi? <laughs> Yorgunluktan bak geri sökmek zorundasın onları artık. Abla senin burnunda neden üzüm var ya? Ya bir insan burnuna neden üzüm sokar? Ayrıca üzümden nasıl kurtulamaz da böyle bir video çeker ya? Ablacığım üzüm değil mi bu bak? Sık buradan burayı, üzüm patlasın çıksın işte, bu kadar basit. Ana ne kadar sevimli bir köpek. Bak bak bu bir şey saklıyor. Bak bak bunda bir şey var, ver. Ne saklıyorsun? Oo! Koskoca paket cipsi götürüyor. <laughs> Paketiyle mi yiyecektin? Bak, bakışından belli, ben anlarım, bir şey saklıyor bu. Şeker de mesela böyle istemediğimiz bir şey yapınca böyle bakıyor bak. Rahatsız edici düşüncelerime izin verdim mi diyor. Ne o abla, ne güzel yemek yapıyorsunuz. Al işte, yumurtayı niye yere attın? Bu düşünce yani niye böyle oldu ya? <laughs> Al işte, o da attı. Ha, bunda eğlendiniz mi? <laughs> Neyse, eğlendiyseniz eğlenmişsinizdir yani işte. Yumurtayı yere atıp eğleniyorlar şu an ya. Gerçekten <laughs> anlamıyorum bak. Çok mu eğlenceli? Aa, çıldırdılar bak. Aynen ya. Şu rövaşata falan da at yumurtaya. Şimdi yılbaşında böyle bilet alınıyor ya. O biletlere çıkmayınca abla demiş ki ben bunları iade etmeye çalışayım. <laughs> Gidiyor iade etmeye çalışıyor. Tabii ki almıyorlar. Ama fikir aslında iyi. Yani en azından abla denedin sen de, evet. Gerçi çok saçma ya, ne diyeceğiz? Al bunlardan ikramiye çıkmadı, paramı geri ver mi diyeceğiz? Takla atabildiğini söylemiş ve izlemişler. Oo, iyi takla. Sen de mi atacaksın çocuk adam? <laughs> Çocuk adamdan ne güzel bir taklaydı öyle. En azından bu da denedi. Kocanıza niye şaka yapmamalısınız? Abi ne yaptın ya? Gitti orada şeyle kürekle televizyona vurdu. Bu neyin şakasıydı? Galiba bir anda korkutma yaptı orada. Bir şey oldu. Adam bak televizyonu kırdı. Aynen ya. Dünyanın en komik şakası aynen. Git şimdi yeni televizyon al.
Evinizde şömine varsa neden elektrik süpürgesiyle temizlememelisiniz isimli bir çalışma görüyorsunuz şu an. Bakın oradan elektrik süpürgesiyle çektiriyor. E, makine aldığı havayı üflemeyecek mi abi? Al dumanı geri üflüyor. Sen oradan o tozları, külleri çektin de onlar duman olarak geri geldi. <laughs> Şu duruma bak ya. Ev gitti şu an. Al ortama bak. Beşinci boyuta döndü ev. En büyük iğrendiğiniz şey nedir gibi bir şey diyor. Abla diyor ki erkeklerin konuşması. Tamam ablacım susalım yani, yeter ki senin miden bulanmasın, <laughs> biz susalım. Sadece biraz pirinç pişirmek istemiştim ve düdüklü tencere kullandın değil mi? Şuna bak, çatıya saplanmış ya düdüklü tencere. Abi ben korkuyorum bu düdüklülerden. Patlıyorlar çünkü bak. Bir pilav yapacaktım, olay nerelere geldi ya. Abiye ultrason görüntüleri vermişler. Dört tane vermişler. Abi diyor ki dört yüz mü var? Abi yani ama ben şimdi bu adama bir şey diyemeyeceğim ya. Çünkü böyle sevinçli, işte böyle heyecanlı bir durumda evet onların dört yüz olduğunu düşünmesi bence çok normal. Dört tane fotoğraf verdiniz adama yani. Nereden bilsin bu adam? Bir ev kamerası. Hırsızlık mı var? Yo. Yemek siparişi geldi galiba. Tamam, onu koyup fotoğrafını çekecek. Teslim ettim diye. Evet. Ne oluyor ya? Araba gidiyor. A- araba gidiyor. Arabanı mı alıyorlar senin? E sen nereye gidiyorsun? Bu da gitti. Orada kardan adama saldırdı. Ondan sonra abi senin arabanı götürüyorlar bu arada. <laughs> Ya da araba kendi kendine gidiyor, bilmiyorum. Gitti araba. O değil de oradaki kardan adama saldırma olayını ben anlamadım ya. Yazık garibim, kardan adam böyle duruyor. Niye saldırıyorsun ki? Mutlu şükran günleri, umarım e, hindiniz bizimki gibi görünmüyordur. E, evet abi. <laughs> Hindi mi bu? Ben bunu ilk başta kömür zannettim. Mangal kömürü sandım. Hindi miydi bu? Aç kaldınız, dışarıdan yemek sipariş edin. Kız arkadaşım bu notu bırakmış. Çok özür dilerim, olmuyor gibi bir şey. Klavye mi çalışmıyor? Ne o, o olay ne? Yo, klavye çalışıyor. Ha, anladım, dur. Ablanın notunda ne diyor? Çok özür dilerim, artık olmuyor. Ha, ayrılmış senden. Sen de klavye çalışmıyor zannettin değil mi? Abi senden ayrılmış ya. <laughs> Klavyede bir problem yok. Problem sende. Ne o abla? Arabayı mı çizdiniz? Arabayı çizmişsiniz. Oo! Arabanın üstüne çıkmışsınız. Bu nasıl gerçekleşti ya? Arabanın üstüne sen geri geri mi çıktın? Ne yaptın? Okulda yıllık için fotoğraf çekimleri olur ya. Bu çocuğa da fotoğraf çekmişler. Annesi diyor ki şu fotoğrafları sen bir göster bakayım, ne aldın? <laughs> Bunlara niye para verdin diyor. Bunları niye kabul ettin? Yani ne bileyim, bence güzel fotoğraflardı ya. Böyle sahte mi gülseydi yani, böyle hmm, gibi mi gülseydi? Çocuk bence güzel gülmüş yani, ne yapsın? Bakayım onlara. <laughs> Bak öyle gülmüş. Bir baba ve bir V R birleşirse ne olur? İzleyelim. Baba şu an gayet güzel V R'la oynuyor. Ama ev ortamındasınız ve babanıza oynatıyorsunuz. Aha, aha geliyor. Aksiyona girdi şu an. Evet, evet yaşa. Abi demek ki neymiş ya, evde V R olmuyor. İnsanlar koşup koşup duvara kafa atıyorlar. Köpek balıklarıyla yüzmek beklenen. Abi Ve gerçekte olan, aa niye böyle bir şey yaptın? Hayır, köpek balıklarıyla yüzülür mü ya? Ne olmasını bekledin yani? Tabii ki korkudan gidersin. Kumsalda güzel bir fotoğraf çektirmeye çalışıyorduk ama babamız arkada can çekişiyormuş. <laughs> Abi kıyamam ya, ne güzel orada yatağa yatmaya çalıştı da. Keşke başka yerde yapsaydım, foto gitti. Arkadaşın akılsız. X O X'li dövme mi olur ya? Hayır ya abi, X O X'li dövme mantığı ne yani şimdi? E kim kazanacak? X. Evet. Kim kazandı ya? O, aha, O'lar kazandı. Uhu, artık bu dövmeyi ölene kadar taşıyacaksın. Oh, bayağı büyük bir kazanda etli bir yemek var. Oy. Nasıl acıktım ya. Ne de güzeldir bu şimdi. Hem sağlıklı hem etli falan. Abi ne oldu orada ya? <laughs> Ne oldu orada? Güzelim yemek niye döküldü ya? Hem acıktım hem tadım kaçtı şimdi. Evet gençler, bu videonun daha sonuna geldik. Komik durumlarda kameralara yakalanan insanlara baktık. Eğer izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Abone olmayan kalmasın, herkesi bekliyoruz. Şimdi şuraya bıraktığım videoları da izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.